Korur. Ama bu çetelerden hesabı olanlar bir gün onlar kendi yakasını onlardan
Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber! Tek başına! Ya hep beraber! Ya Sıra sana gelecek! Susma! Sustukça sıra sana gelecek!
Sağ ol abi, eyvallah.
Katil A K P! Hırsız katil A K P!
on Ekim Cumartesi günü Ankara'da uğradığımız katliam sonucunda yitirdiğimiz dostlarımızı anmak, katliamı lanetlemek ve protesto etmek için toplandık. Öncelikle hepinizi katliamda yaşamını yitiren dostlarımız ve tüm şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Güneşe gömüldüler. Vaktimiz yok onların matemini tutmaya. Akın var akın, güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz. Güneşin zaptı yakın.
Üzgünüz, öfkeliyiz, yastayız, isyandayız. Katliamı ve katilleri asla unutmayacağız. Yaşanan katliamda İskenderun'da da aramızdan ayrılanlar oldu, yaralananlar oldu. Bizleri desteklemek için aramızda bulunan, bizimle birlikte gelen Dörtyol ve Erzin grubundan Bekir Soylu, Şükrü Yayman ve Mehmet Özarslan arkadaşlarımız yaralandı. Hala hastanede tedavileri devam ediyor. Üç gündür yüreğimiz yanıyor, içimiz kanıyor. Üzgünüz, öfkeliyiz, yastayız ve isyan ediyoruz. Bizler patlama sonrasında canlarımızı kurtarmaya çalışırken polislerini gaz bombaları ile üzerimize salanlar yüzümüze sırıtarak güvenlik zafiyeti yok diyorlar. Hiç kimse bize bu katliamın faili meçhul olduğunu söylemesin. Ankara'nın orta yerinde göz göre göre bombaları patlatanları, yakın tarihimizin en vahşi saldırısını göz yumanları biliyor, katillerin hepsini tanıyoruz. Yaşanan vahşi katliamın sorumlularını uzaklarda aramaya gerek yoktur. yedi Haziran seçimleri sonrasında kışkırtıcı ve saldırgan politikalarını sürdüren, her ağızlarını açtıklarında akan kan ve ölümler üzerinden siyaset yaparak oy avcılığı yapanlar katliamın asıl sorumlularıdır. Barış ve demokrasi mitingimizi kana boyayanlara ve katliamlara seyirci kalanlara sesleniyoruz. Bütün vahşetinize, bütün şiddetinize, bütün katliamlarınıza rağmen eşit, özgür, demokratik bir ülkede bir arada yaşamı ve barışı savunmaktan asla vazgeçmeyeceğiz. Bizi korkutmaya, yıldırmaya, sindirmeye çalışanlara sesleniyoruz. Ne kadar saldırırsanız saldırın. Korkmayacağız, yılmayacağız, unutmayacağız ve asla affetmeyeceğiz.